Dersimiz Matematik Video kanalından hepinize iyi günler dileriz arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu özdeşliklerin modellenmesi. Ve önümüzde a eksi b'nin parantez karesi var modellenmek üzere bizi bekleyen. Şimdi sizlerle birlikte a eksi b'nin parantez karesini şu şekilde modellemeye çalışalım. Elimizde a santimlik bir karemiz var. Bir kenara a santim olmak üzere. Ve buradan b santimi çıkartacağız arkadaşlar. Bir kenarından. Çıkarttığımızda a eksi b kalmış olacak. Ve a eksi b'nin parantez karesi dediğimizde buranın alanını verecek arkadaşlar bize. Buradaki karenin alanını verecek. A eksi b'nin parantez karesi biliyoruz ki karenin alanı bir kenarının kendisiyle çarpılmasıyla bulunuyor. İki defa çarpıyoruz yani bunu. Ve a eksi b'nin parantez karesini oluşturmuş oluyoruz. Bu da eşitliğimizin, özdeşliğimizin sağ tarafını verdi bize. Peki arkadaşlar diğer taraf acaba gerçekten burayı veriyor mu? Şimdi bize demiş ki a kareden, yani bir kenara a olan karemizden a çarpı b'yi çıkart. Görüyorum bir kenara a ve diğer kenara b demiş. Bakalım kontrol edelim. Evet b. Bize bahsedilen b'miz de aynı. Evet, buradan çıkartmamızı istiyor. Bunun üzerine kapattım arkadaşlar. Burayı çıkarttığımı, kestiğimi varsayın. Şimdi yine bir tanesini yaptım. Ancak bir tane daha istiyor. Bu defa bunu yatay olarak çeviriyorum ki buradaki kareyi rahatlıkla oturtabileyim buraya. Evet, bunu da çıkarttığımı varsayın. Yalnız şurada görüyorsunuz bir hata oluşmuş oldu. Üst üste binmiş oldu. Ben bunu biraz dışarıdan yapayım hatta. Bu şekilde çıkartayım. Yalnız fazla çıkartmış oldum gördüğünüz gibi. Öyleyse orayı şuradaki b kare ile ekleme yapayım arkadaşlar. Burayı kapatayım. Ekledim ben. Eklediğim zaman gördüğünüz gibi a kareden iki tane AB çıkarttım. Aslında fazla çıktığı için de bir tane b kare ekleyerek burayı nötrledim arkadaşlar. Burasını görmüyoruz. Ya da şöyle kaydırırsak hemen üzerine kapatarak burayı nötrlemiş olduk. Evet. Buradan diğer eşitliğin diğer tarafındaki a eksi b'nin parantez karesini vermesi lazımdı burada geri kalan kısım. Ve yerine tam olarak yerleşebiliyor arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.